I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine çılgın, fantastik ve bir o kadar bombastik bir videoyla karşınızdayım. Yine bir challenge videosu. Silvanna tank yapıyoruz. Yeniden böyle deli deli şeylere geri döndük. Ee, karşıda iki tane saflaştır var. Bu bir yandan güzel bir şey. Çünkü piklerimiz ani hasarı iyi vurabilen pikler. Hani saflaştır. Yani gittikten sonra G G V P. Şimdi hmm, kitle kontrolü botu alıyoruz. Gizlen botu alıyoruz. Sana da aha Athena Hikshima. Şimdi arkadaşlar hava çok sıcak biliyorsunuz. Bunu artık demekten bıktım. Siz de duymaktan bıktınız. Ama ben yine de tekrarlıyorum ki telefondaki kasmanın sebebini bilmiş olun. Normalde kasmıyor çünkü. Ama bu sıcaklarda yani iPhone on üç Pro'su olan arkadaşlarım var. Bilmem nesi olan arkadaşlarım, onların da telefonları kasıyor. Diyorum herhalde te-, telefondan kaynaklı değil bu durum. Bu arada aşağıya gank gidebilir. Tamam, Lilia'yı gördük. Ne yapıyorsun deli çocuk? Şu aşağıya bir gitsek. Aha, dash skill'ini de attı. Zorla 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 zorla. Balık adam geldi. <laughs> Nereden çıktınız lan siz? Buralarda falan yeşili aldılar herhalde. Ben buraya saldırıya devam edeceğim. Carmilla galiba önümde. Bah. Vur lan. Vur beline. Hadi oğlum. Yırtıyor. Ana canlara bak. Tuttum. Sizde o. Sizde o. Çok güzel. Nice hocam. Vursaydım W kill bende kalacaktı. O iş olmazdı. A D C'de kalması çok güzel oldu. Tamam, dondurayım kardeşim. Madem midi dondurmamı istedin. Ama ben bana daha çok Lilia beni donduracak gibi gelmeye başladı. Ağzıma vurdu çünkü. Arkadaşlar seriden bir şunu alıyoruz. Çünkü A P çok fazla karşıda. Carmilla, e, Joy, bir adet de Lilia. Şu an robotun önündeyim bu arada. Sesim de nasıl geliyor bilmiyorum ama telefon kasmasın diye birazcık şöyle geçtim. Birazdan yine normale döneceğim. Oynarım. Ultim geldi çünkü oyun yapma hakkımız var şu an. Beyni falan yırtabiliriz yani.
Çok güzel tuttum. Yırt burayı yırt. <laughs> Hadi hadi. İlla bu fiskiyi attırdınız bana ya. Geldi bizim tırtıl. Çok güzel. Zank. Nice. Bir de bana şey diyorlar pikte. Silvanna aldım. Dedim ki kardeşim roam yapacağım. Bir ön yargı bir ön yargı ya Silvana'yla ne yapacaksın? İnşallah oyun kurabilirsin. Silvanna ne falan filan. Dedim kardeşim sen, sen uyu bana ya. Sen bana bir uy. Burada çılgın deli fantastik Salvatore oynayacak oyununu. Şu ulti de bir gelsin. Keri'yi de bir düşürelim artık. Önce saflaştırını alsak sonrasında ulti atsak. Mükemmel olur. Bu çocuk ne yapıyor? Harika. Süper. <laughs> Neyse o korku yeter ona. Gitsin base'de bir soğuk su içsin. Bu arada Joy için de iyi olacak Silvanna. Mesela bu e, dodge'lama skill'i bitecek ya. Fışk fışk kayıyor ya her yere. İşte o bittikten sonra ulti bir atacağım kardeşim. Ondan sonra kimseyi kesemeyecek. Benim ultimin içinde kalacak. Hasarı da ben yiyeceğim. Başka kimseye zarar gelmeyecek. Bu arada tanki halimle bir K hasar attım ona. Yırttım yani. Sen çek kanka şunu. Ben darladığım için birazcık öyle oldu. Baba oynadı burayı da. Daha fazlası gelmedi benden. Yırt. Aa! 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 <laughs> Ay ay ulan ya. Ulan ya. Teşekkür ederim kardeşim. Ama pik ekranında diyorsun Silvanna ne diyorsun? Silvanna'yla ne yapacaksın diyorsun bana. Şimdi helal diyor ya. Bu nasıl iş oğlum? Neyse sıkıntı yok, olur böyle şeyler. Ya Hayabusa maalesef birazcık düştü artık günümüz metasından ya. Yapacak bir şey yok ona artık. Hayırdır nodur? Hayırdır brother. Nice. Burada bekleyeyim. Ayaz'a gerek var mı? Var ya, alalım gitsin. Ayaz her maça lazım.
Ya bizim burayı artık bir şekilde baskılayıp, darlayıp, sileyip, savurup, kuşatıp açmamız lazım ama çocuk ne alemde, ne yapıyor? Çok güzel. Ben her oyun A D C'mi desteklerim arkadaşlar. Ben hiçbir zaman A D C'den başka koridora kolay kolay gank atmam. Tabi A D C'min hayal gücünde, zihninde sıkıntılar yoksa. Çünkü oyunları A D C'ler taşıyor. O yüzden A D C'lere tam destek, yürü destek. Şimdi bayağı bir önde başlattık takım ama. Oğlum beni gaza getiriyorsunuz. Monçatak monçatak bilmem ne. Al sana monçatak o zaman. E hani monçatak? Oh, kimseden tık yok. Yanan biz olduk bu hikayede. Ben dedim herhalde monçatak attıklarına göre ben girince gelecek hepsi, yırtacak orayı. Çok güzel, o da düştü. Ha, Hayabusa artık hiç vurmuyor ya. Aslında vuruyor da. <clears throat> Yani günümüz metasına gitmiyor. Baksana tank bebeğin ne kasıyor mesela? A D kasıyor, okey. Hadi örnek vereyim, tank kasıyor mesela beyinler çoğu zaman. Mesela Joy var, misilleme alıyor Joy var. Yani böyle antel mantel dingil dingil pikler oldu mu Hayabusa gitmiyor. Sen benimle bir gel. Bir şey konuşacağız. Buralarda bekleyeceğiz. Bizi görmediyse onu yaktık. Bence yaktık. Ya öleceğiz ya öldüreceğiz kardeşim burada. Eğer bizi gördüyse... Aha gitti la. Yalnız bırakıldım, o zaman ben de kaçıyorum. Hadi bakalım, oyun uzadıkça onların işine yarayacak. O yüzden inşallah kimse maç satmaz. İşte bundan bahsediyordum. Zorlama. Gereksiz S D verme. Garanti oyna. Sabitler tabii kardeşim. Adamın elinde şey var. Carmilla var. Ama sen şimdi her böyle shutdown verdiğinde ne oluyor? Adam yüz gold alacaksa dört yüz gold alıyor, beş yüz gold alıyor. Adam itemi bir dakika sonra bitirecekse bir dakika önce bitiriyor. E ne oluyor? Bu sefer adam çabuk öne geçince maç eşit hale geliyor. O yüzden maçı önde başlattığın zaman eşitlenme durumuna gelmeden en azından gidip inhibitörünü inhibitörünü falan açacaksın veya belli bir kuleleri alacaksın, oyunun lehine çevireceksin. Görüş avantajını alacaksın. Şuraya gelirseniz buradan size oyun çıkarırım.
Çünkü ben biliyorum az çok nereye pusacaklarını. Gel şöyle, gel şöyle. Kapat o Lilia'nın arkasını. Kapat orayı, kapat orayı, kapat orayı. Carmilla'yı da ben tuttum. Yırt. Oğlum neye öldünüz? Ulan ne yapıyorsun?
Ally has been
İnanılmaz.
Our turret has been
Gerçekten inanılmaz.
Our turret is under attack.
Kardeşim git carry'i oyna la oğlum. Niye böylesiniz? Ya Joy değil de carry'i kesin daha mantıklı. Adam önde. Şurayı da açıyor yani. Ne alsak? O beyin öküz gibi vurmaya başladı. Bak işte en nefret ettiğim olay. Ben yırtıyorum kendimi maçı önde başlatayım diye. Her yeni öne geçiriyorum. Midi, A D C'yi bilmem neyi. Sonra gidiyorlar yalandan maç satıyorlar. Hiç uğraşmayacaksın abi. Geçeceğim bileğine, keyfine bakacaksın. Minyon keseceksin. Birazcık onlar yırtsın kendilerini böyle taşımaya çalışsın. Taşıdığın zaman çünkü şımarıyorlar. Ben onu şey ettim yani. Bunu ben hallederim. Bu halledildi. İlya da düşmüş. Hani bir ürün tanıtımı yaparlarken çok amaçlı diye anlatıyorlar ya. Bu da çok amaçsız jungle. Oğlum Red'le ne alakası var, gözünü seveyim ya. Yetmez. Hayabusa oynuyorsun. Bu karakterle alakalı. Hayabusa'nın hasarı yetmiyor. Bu normal bir şey. Kanka yırtarsın onu. Bro ne yapıyorsun?
Killing spree.
Ölürdü aslında o. Carry gelecek.
Hemen bir bez atayım, canımı doldurayım da birazcık daha telefonu soğutayım. Şimdi Jav'dan böyle bir solo kill gelse. Ama görüşünü aldılar Jav'ın. Efendime söyleyeyim, bir de Hayabusa'dan solo kill gelse. Şöyle bir iki kişi düşseler, biz de Lord alsak. Lord'la birlikte midden gidip inhibitör kulesini açsak gayet mantıklı olur. Hayabusa kalabilir orada. Ay ya, üf, çok da güzel girdim ama tamamladı bizimkiler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice.
Double kill. Triple kill.
Süper.
Maniac.
Kardeşim. I am the Silvanna kardeşim.
Team destroyed a turret.
Nice. Bana çok ön yargı yaptığı için ben de gırgırına öyle bir şey yazayım dedim. Yani bu bir Silvanna Roam yapacağım dedim. Adam yani Silvanna ne kanka işte oradan tuttu oradan <laughs> Silvanna'yı bildiğin adam öldürdü yani. Güzeldi olsun. beş üç on altı oynamışız. Gayet güzel. Gayet hoş. Adım boş. İki kez söylersen hoş. Şöyle de bir hasar tablomuz var. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Silvan alıp oynayabilirseniz oynayabilirsiniz. Ee, buraya kadar geldiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki maçta görüşürüz.